DURUGÖRÜ NURHAYAT İSİMLİ KADINA KAHVE VE TAROT FALI BAKTIRDIM. Ücret sekiz yüz doksan lira. Öncesinde parayı I B A N'dan peşin aldı. İki gün sonraya randevu verdi. Kahve içtim, resimlerini gönderdim. Randevu günü sıram geldiğinde bakıma başladı. Sözde bakım yapıyor. Önce yaşımı sordu, bakıma başladı. Arabanı satmayı düşünüyorsun dedi. Dakika bir, gol bir, benim arabam yok. Atmasyon, sallamasyon bir şeyler söyledikten sonra evli olup olmadığımı sordu. Büyük olan çocuğun evli ve bir çocuğu var dedi. Benim çocuklarım bekar. Daha sonra kaç çocuğum olduğunu sordu. Eşimin çalışıp çalışmadığını sordu. Atmasyon, sallamasyon bir şeyler söylüyor. Sürekli bana soru soruyor ve arada söyledikleriyle benim alakam yok. Eşin zayıf dedi ama eşim zayıf değil. Velhasıl kelam atmasyon, sallamasyon yorum yapıyor. Bana soracağın soru varsa sor dedi. Sen bana falımı anlat yeter deyince bir şeyler daha uydurup salladı ve beş altı dakika sonra falım bitti dedi. Ben bu kadının falından zerre memnun kalmadım. Bunu kendisine de yazdım. Beni her yerden engelledi. Ben bu kadının üçkağıtçı, sahtekar ve dolandırıcı olduğunu düşünüyorum ve takdiri size bırakıyorum. Aldığım paramı helal etmiyorum. Aldığı paramı helal etmiyorum.